Arkadaşlar bu birlikte e, bir sürü T N T aldık. Onları deniyoruz. Bir uzaklaşalım buradan. En sonunda bir sürprizim var. E, onu kaçırmayın. İlk olarak bunda dört x yazıyor. Ne oluyor yani? Yani. He. Yak tuşuna basmamız gerekiyor. Allah! dört T N T büyüklüğünde böyle. Sırada bu neymiş? Bedrock bastırma. O ne oluyor? Yak. U. Tamam. Bu da güzel. Bu ne yapalım diyor. Ne oluyor lan? Lan! Ateş bombası. Çok küçük bir yer patlatıyor ama her yeri yakıyor. Güzel bir bomba. Ama bize daha iyileri lazım. Bu neymiş? Ground item diyor. Bu ne alaka? Bu ne ya? Abi onu T N T sanmıştım. Dur. Bu T N T diyor. Bunu değiştiriyorum. Tamam. Sıra bunda. E, Cyro Shards diyor. Oo. Hiçbir şey göremiyorum. Oh, düzeldi. Ne kadar patlattı? Patlatmadı mı cidden? Yok, bu ondan patlamadı. Arkadaşlar hiç patlatmamış. Bu sadece şey yapıyor. Kötü ama ya. Yani güçlü bayağı. Stick bomb. Bak. E, normal bir bomba işte bu. C dört. Allah. iki x. Bu da iki x T N T. Allah. Aynen. D Y N ne oluyor? Dinamit. Oo. Bayağı iyi. Bayağı iyi bir alan patlatıyor. Şimdi sıra diğer bombalarda. Zaten çok bombamız kalmadı. Bu kadar. Bunlar neymiş? Nuke. Bu bayağı bir bayağı bir patlatması lazım bunu. Çünkü nuke diyor. Biraz uzaklaşalım o yüzden.
Yeterli mi? Bilmiyorum ya. Neyse. Koyuyorum. Hazır mıyız? Yaktım. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Niye yanında duruyorsan? Ee, e patlamıyor. E, ana. Oyun kastı arkadaşlar. Biraz mide bulantısı falan veriyor. Ne oluyor? Oh. Şey. Ehem. Hmm. İyi. Ama çok patlatmadı yani. O halkamız var burada bir tane. Aa, gitti. Diğeri neydi? Diğerini patlatmış mıydık? Neydi? Ha. Mavi iki x'ti. sekiz x diyor. sekiz tane T N T mi yani? Yak. Al. Bu da iyiymiş. Sonunda bir sürpriz var demiştim. Var ama ilk önce sürprizi görmeden önce bir şey denemem lazım. Arkadaşlar burada bir sürü şey var. Molotof falan filan var. Ama ben bunları nasıl patlatacağımı öğrenemedim. Bilenler varsa yazabilir mi? Ee, bakın. Mesela bu maviyle bunu patlatmayı deneyeyim. Olmuyor, gördün mü? Ama burada şey var. Neydi onun ismi? Şöyle bir şey var. Ee, e bu da atmıyor. Saldırı hasarı mı çok? Yazmıyor ki. Bakayım ya. E sıkmıyor da oğlum, ne işe yarıyor? Neyse sondaki sürpriz e, göstereceğim, bekleyin. Evet arkadaşlar. Allah dur geber. Evet arkadaşlar biraz daha fazla koyacaktım ama maalesef şöyle bir sıkıntı oldu. Benim tabi şimdiden kasmaya başladı. Ee, o yüzden neyse geçelim. Dur doğru. Şu an bu tuşa bastığımda her şey başlayacak. Bastım gitti. Allahu Ekber diyoruz. Niye burada duruyorum abi? Bilgisayar çökecek, kaç. A- yürü. Çok uzaktan izlemem ya. Envanterimi açmıyor oyun. Dönmek istemiyorum. Oh. Oh. Oyun bende bir şey yüklemiyor şu an. Normalde çok kötü olması lazımdı. Oyunum dondu, çek. Sadece hareket edebiliyorum. Patlamıyorlar bombalar bilerek.
Ne oluyor lan? Arkadaşlar, ben size bundan daha kötü bir şey göstereyim mi? Daha çok bomba. Yani bakın şimdi ne yapacağım. Evet arkadaşlar, bunu yap. Benim şimdi göstereceğim oyunu en çok çekertecek şeyi yapmak için şöyle hileleri aktif etmeniz gerekiyor. İlk olarak hileleri aktif ediyorsunuz. Sonra chat'e giriyorsunuz. Buraya slash give yazıyorsunuz. Ondan sonra isminizi veya Q S yazıyorsunuz. Sonra buraya command alt block yazıyorsunuz. Size bir tane komut bloğu veriyor. Aynen. Bu komut bloğu çok işimize yarayacak. Bunu buradan yinele yapıyoruz. Komut girdisine giriyoruz. Buraya ne yazıyoruz biliyor musun? Şey yazıyorduk. Neydi lan o? Heh. Eksi Execute Cute yanlış yazdım, dur. Cute execute neydi lan? Hani ne yazacağımızı unuttum. Tamam arkadaşlar, e, hatırladım. Buraya slash, dur, boşluk, slash exe Allah execute yazıyorsunuz. At et işareti ve e. Ondan sonra dur, boşluklu söz. Neredeydi olur? Heh. Şu işaretten type P. Ondan sonra eşittir T N T. Sonra bunu kapatıyorsunuz tekrar şöyle. Aşağısına run. Bir dakika dur, boşluklu muydu? Şöyle yapalım. Run. Run yanlış yazdım, dur. Set alan set block yazıyorsunuz. Run set block. Ondan sonra bu boşluk veriyorsunuz şu işaretten. Sonra tekrar boşluk. Tekrar bu işaretten. Tekrar bir boşluk. Tekrar bu işaretten. Bunu yaptıktan sonra buraya T N T yazıyorsunuz. Bir dakika dur. Ah, T N T. Şimdi bunu buradan harcama etkini alıyorsunuz. Ve şu an komut çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Bir tane T N T ve çakmak yaz bize. Ee, bir tane de çakmak alalım şuradan. Şimdi bu komut bloğunu da yok edebiliyor. Ee, katman kayasını da yok edebiliyor. Bayağı güçlü bir T N T yaptık ama bu tek bir T N T değil. Biraz şöyle tabletim çökecek, neyse. Evet arkadaşlar. Ama yayın, video gitmez, merak etmeyin. Başlatıyorum. Aha. Şu an ee, ne olacak biliyor musunuz?
Bir dakika ne? Bir dakika durun bir durun bir durun. Arkadaşlar anladım sorunu. Sorunu anladım. Sorun şuymuş. Run set block yazarken boşluk yazmamışız. Bu sefer bekletmeyeceğim. Bu sefer olacak. Merak etmeyin. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Gördünüz mü? T N T patladığında yeniden T N T çıkıyor. Ve bunu sürekli yaptığı için şey. Böyle gide gide oyunumuz çok iyi arkadaşlar. Haberiniz olsun. Biraz az mı oldu sanki? Oğlum ne oluyor? Kıynaştıramıyorum hiçbir şey. Oyun çekti. Allah'ım sen bana tabletimin gebermesin dile ya Rabbim. Amin. Bay bay arkadaşlar.